Efendim ben Ayson Karabak. Şu anda Bakırköy'de İHA yani İnsan Yardımlaşma Vakfı'ndayım. Bu Ramazan'da ellerini uzattılar, iyi köprü oldular, iyi çalıştılar. Bunu bir dışarıdan gözlem olarak yaptığım için güzel yerlere dokundular. Ben de Bakırköy'de temsilcimizi, başkanımızla dedim bir ziyarete gideyim. Hadi gelin birlikte gidelim, başkanla da görüşelim. Başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu Ramazan'da iyi köprü olduğunuzu her yerde gördüm.
Evet.
İHH yani İnsan Yardımlaşma Vakfı.
Ve hürriyet.
Evet. Ondan dolayı da ben Bakırköy'de sizleri bunun için ziyarete geldim. Tekrar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Resul Müftüoğlu.
Güzel. Abimize verelim.
Murat Sözer.
Güzel.
Zafer Çiçek.
Çok güzel. Başkanımıza verelim. Başkanım ilk başta bir sizi tanıyalım. Bakırköy'ümüzün temsilcisiniz.
Evet.
Temsilci başkanımız.
Evet.
Bir kısa Özgür Akış kimdir?
Evet. Özgür Akış 1966 Adana doğumlu. Aslen Niğde Bor. İstanbul Merter'de tekstil işiyle iştigal eden bir kardeşiniz.
Çok güzel, çok güzel. Peki yolunuz buraya nasıl düştü başkanım? O hikayeniz varsa.
Evet. Evet. Kurumumuz çok köklü bir kurum. 1992 yılında Bosna Hersek Savaşı ile beraber faaliyet gösteren, vücut bulan, 1995 yılında da dernekleşen bir kurumumuz.
Çok güzel.
Biz kurumumuzla ilk olarak 1992 yılında rahmetli babam Fahrettin Akış vesilesiyle Bosna Hersek Savaşı'na katkıda bulunmak için bir nefer olarak, bir destekçi olarak bulunduk. Ve o yıldan bu yana da bütün faaliyetlerine elimizden geldiği kadar gönüllü, hizmetkar, yardımcı olmaya devam ediyoruz.
Çok güzel.
Şimdi de Rabbimiz Bakırköy ilçemizin yöneticiliğini nasip etti. İnşallah bu görevin hakkıyla yerine getiririz.
İnşallah. O zaman Bakırköy'de sizden bayağı bir şey bekleyecek o zaman.
Evet, inşallah.
Çok dokunman lazım. Her taşı oynatman gerekiyor.
Evet. Aynen.
Doğru mu? Bir tarafta yaşlılarımız var.
Tabii ki.
Bakırköy bayağı yaşlı.
Evet.
Böyle kısa öz neler yapacaksınız? Ondan da biraz bahseder misiniz?
İnşallah tüm sosyal vakıf ve derneklerimizle beraber onların katkılarıyla, omuz vermeleriyle, sizlerin de destekleriyle ki bu desteği verdiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
İnşallah bilhassa yetim gülerse dünya güler sloganımız ile yetimlerimizden başlayacağız.
Çok güzel. Peki,
Daha sonra okullarımızdaki faaliyetlerimizle devam edeceğiz. İnşallah yaşlılarımız, yardıma muhtaç ailelerimiz bunları tespit ederek yerinde bizzat iyiliğe dokunarak, kapılarını çalarak bu yardım faaliyetimizi devam ettireceğiz.
çok güzel. O zaman başkanım bir söz alabilir miyim? Cuma günleri yaşlıları birlikte ziyarete gidelim.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ellerini öpelim. İyilik iyiliktir.
Aynen öyle. Onların dualarını almak, yaşlı demeyelim onlara.
Doğru.
Onlara tecrübe diyelim.
Bence.
Onların tecrübelerinden istifade etmek için beraber gidelim inşallah.
Çok güzel. Mesaj verirseniz, yani benim arzum şu, insanlara diyorum ki yalnız olmayın, derneklere gidin, üye olun, görevler alın, birine dokunun. Bu dünya boş.
Aynen.
Yani birine dokunmak, bir hikaye bırakmak en güzeli.
Evet.
Doğru mu? Bir hikaye bırakmayı düşünürsek nasıl hikayeler bırakacağız?
Çok doğru. Şimdi insan sosyal bir varlık. Yalnız başına yaşayan bir varlık değil.
Evet.
Sosyal olan bu varlığın da sosyalleşmesi gerekli. Bunun için de bu vakıf ve derneklerimiz çok önemli. Bunların vesilesiyle, bunların gücüyle inşallah iyiliğe dokunacağız. İnşallah kapıları çalacağız. Ben şu şekilde de özetleyeyim. Vakfımız Gazze'de şu an insanlık dramı yaşanıyor.
Evet.
2009 yılından itibaren temsilciliğimiz var. Ve şu an Gazze'de yemekler her gün pişiyor. Bu vesileyle de yardımsever kardeşlerimizden şunu istirham ediyorum. Unumuz bitti.
Aa,
Unumuz bitti.
yani şu anda bir una ihtiyaç var.
Una ihtiyacımız var. Bu vesileyle sizin kanalınızla kardeşlerimize de bu duyuruyu yapalım.
İnşallah. İnşallah. Çok güzel.
Suriye'de 2011 yılından bu yana insan hakları ve diplomasi ve yardıma köprü olduk ve devam ediyoruz.
Çok, çok güzel.
Biraz önce de dediğim gibi en önemli şeyimiz yetim. Şehitlerimiz var Bakırköy'ümüzde. O şehitlerimizin yetimleri var. İnşallah onlara el birliğiyle, yönetim kurulu kardeşlerimizle beraber genel merkezimizin desteğiyle dokunacağız.
Çok güzel. İyilik iyidir. Niyetiniz de belli. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yaratan bizi iyilikle yaratmış. Bize düşen de iyiliği yaymak ve devam ettirmek. Tebessüm sadakadır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.